Düşleriniz Alanya Kestel'de Cebeci Vista ile kanatlanıyor. Sonsuzluk hissi yaşatan eşsiz Akdeniz panoramasıyla Cebeci Vista hayat buluyor. Alanya merkeze yedi, Antalya Havalimanı'na yüz kırk dört, Gazipaşa Havalimanı'na ise sadece otuz yedi kilometre mesafedeki Vista, Cebeci İnşaat'ın Akdeniz bölgesindeki yükselen değeri. Sınırsız bir hayal gücü tarafından size sunulan kesintisiz, eşsiz ve ayrıcalıklı bir bakış açısı. altı yüz on altı özel daireden oluşan Cebeci Vista'nın mimarisi, seçeceğiniz yaşam alanındaki ihtiyaçlarınız ve zevklerinizle kullanım alanlarının fonksiyonelliği gözetilerek modüler olarak planlandı. Cebeci Vista, yüksek beklentilerin karşılık bulduğu benzersiz kalite ve konforu bir arada sunuyor. Cebeci İnşaat, yaşatacağı konfor ve kalite deneyimiyle lüks kavramını Vista ile yeni bir boyuta taşıyor. Swim Up daireler, aqua park, infinity yüzme havuzları, fitness merkezi, business room, yürüyüş ve spor alanları, oyun parkları, geniş bahçeler, şelaleler, kapalı otopark, hamam, sauna, Cebeci Vista'nın ayrıcalıklarından sadece bazıları. Cebeci Vista, baktığınız her yönden göz alabildiğine mutlu, huzurlu ve güvenli bir yaşam vaat ediyor. Gelin siz de Cebeci Vista ile düşlerinizi kanatlandırın. Bakış açınızı değiştirin.